Güney Marmara Kalkınma Ajansı, bölgesel kalkınmayı hızlandırmak amacıyla 25 Temmuz 2009 tarihinde TR22 Balıkesir-Çanakkale bölgesinde kurulmuştur. Ajansın temel amacı, kamu kesimi, özel ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini geliştirmek, kaynakları etkin ve yerinde kullanarak yerel potansiyeli harekete geçirmektir. Ayrıca ajans, proje ve faaliyetlere sağlanacak mali ve teknik desteklerle kurumların, kuruluşların proje üretme ve yönetme kapasitesini geliştirmeyi amaç edinmiştir. Ulusal Kalkınma Planı ve programlarında öngörülen ilke ve politikalar çerçevesinde bölgenin rekabet gücünü arttırmak, ekonomik, sosyal kalkınmasını gerçekleştirerek sürekli kılmak için çalışmalarına başlamıştır. Bu vizyon ve misyonla yola çıkan Güney Marmara Kalkınma Ajansı, 2010 yılında mali destek programı kapsamında Balıkesir'de 34, Çanakkale'de 21 adet olmak üzere toplam 55 projeye destek verdi.
Sistem Teknik 1979 yılında endüstriyel kontrol sistemleri konusunda faaliyette bulunmak üzere kurulmuş, 1981 yılından bugüne endüstriyel ısıl işlem fırınları imalatı konusunda uzmanlaşmıştır. Şirketimiz 30 yıllık süreçte çok değişik tipte endüstriyel fırınlar, demir ve demir dışı metaller için çeşitli ısıl işlem tesisleri tasarlayıp üreterek konusunda Türkiye ve dünyada önde gelen firmalardan biri olmuştur. Sistem Teknik Sanayi Fırınları, metalurji, demir çelik, otomotiv ve diğer sanayi sektörlerinin ihtiyaçları doğrultusunda standart ve özel sipariş ısıl işlem fırınları üretmektedir. Üretim sonrası servis ve yedek parça hizmeti
There is only one great force when the Mother Nature is left alone to its own devices, and that force is only herself. Akyürek Technology has combined this force with the post-harvest seed and grain processing technology for the last 40 years, with a wealth of experience and by implementing this knowledge within this industry. Mersin is the center of the pulse cleaning and conditioning industry in Turkey. Company was established as Akyürek Kardeşler in 1970. Since then, Akyürek have been successfully manufacturing post-harvest machinery in Mersin with high customer satisfaction, product quality, safety, and after-sales services as a core company policies.